Üstümüzü başımızı giydik. Bahçe turuna gidiyoruz. Bugün öyle sadece lak lak yapmayacağız. Birazcık çalışacağız. Ona göre hazırlanın kahvenizi için. Bahçede birazcık iş var. Bunları yapmamız lazım. Hadi gelin. Çizmelerimizi giyiyoruz. Çünkü inanılmaz bir yağmur yağdı. Her yer çamur oldu. Çok büyük lodos esti. Bazı bitkilerimiz devrildi. Dediğim gibi birazcık çalışacağız. Kasım ayının bahçe turunda sadece sohbet yok, birazcık iş de var. Ama önce birazcık yine de size gezdireyim sağa solu. Bu esnada karşımıza çıkan minik işleri yaparız. Hadi bu sefer bu köşeden başlayayım. Burada zaten çok fazla bir şey yok. Buradaki klorofitum acayip mutlu, görüyorsunuz. Çok da güzel dallarını uzatmış. Burada çok bakacak bir şey yok. Size asıl şurayı göstermek istiyorum. Çünkü buraya bir fatsiya diktim. Dibinde de göreceksiniz minik minik sukulentleri iliştirdim. Kediler burayı birazcık eşeliyorlar ama saksının içerisindeydi bu fatsiya, hatırlıyorsanız. Ben onu toprağa aldım kış gelmeden hemen önce. Adapte olacak gibi görünüyor. Çünkü buradan minik minik dallarını görebilirsiniz. Bence burada gayet keyfi yerinde olacak ama bakalım tutunabilecek mi? Şimdilik iki hafta falan oldu. Herhangi bir problem yok. İlerleyen zamanlarda nasıl tepki vereceğini göreceğiz. Bu arkadaşın da üzerinde alırken aslında bir çiçek sapı vardı. Gördünüz mü çiçeğini? Çok güzel görünüyor gerçekten. Çiçeklerini dökecek diye çok korktum. Çok narin bir şekilde yerleştirdim. Vallahi beni şaşırtmadı. Gayet de güzel adapte oldu buraya. Şurada gördüğünüz minik bizim manolya fidelerimiz. Manolya tohumu de denemiştik geçen sene hatırlıyorsanız. İşte oradaki minik manolya fidelerinden, aslında benimkiler ölmüştü de bunu bana bir ev yeşili sağ olsun gönderdi. Sen videolara devam edebilirsin <laughs> diye sana üç beş tane fide göndereyim dedi. Yalnız şurada bir tane sülük mü var? Yo, taşmış o. Neyse, burada bir sıkıntı yok. Bu arkadaş burada birazcık kış yaşıyor. Ama biraz da köşede bir yerde, yani öyle çok da açıkta yaldır yaldır rüzgarın altında değil. Turplarıma bakın. Gayet mutlular. Herhangi bir problem yok. Acayip güzel gelişiyorlar. Burada tohumdan çıkan marullarımız vardı. Onlarda da bir problem görmüyorum. Vallahi herkesin keyfi burada çok yerinde. Monsteramız da mutlu. Hiçbir sıkıntısı yok. Yaprakları ne kadar güzel, geniş. Yeni yaprak gelmiyor bu aralar. Muhtemelen kışa girdiğimiz için böyle biraz yavaşlıyor. Sağında solundaki oksalislerle gayet mutlu. Burada çok fazla bakacak bir şey yok. Asayiş Berkemal, problemimiz yok. Her şey yolunda. Şimdi gelelim yapacağımız işe. Çok büyük yağmur yağdı demiştim. Yağmurdan önce ben bu kompost kutusunun kapağını açtım ki içerisi güzelce bir ıslansın diye. Şimdi bu kompost kutusunu eşelememiz lazım. Bir taraftan yapacağım, bir taraftan size anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz kompost yaparken iki tane şey kullanıyoruz. Bir tanesi kahverengi yani karbon, bir tanesi de yeşil yani aslında azot, nitrojen.
Bunları sürekli ara ara karıştırmanız lazım ki iyice güzel bir toprağa, bir komposta dönüşebilsinler. Katman katman yayıyorsunuz. Ya mesela yeşil, bahçeden çıkan yeşil artıkları koydum. Komşudan çim biçtikten sonra kalan artıklarını rica ettim. Bunları koyduktan sonra üzerine kahverengi karton mukavva, ama üzerinde herhangi bir şekilde boya olmaması lazım. Yani tam kahverengi olması lazım. Ve şöyle Cahide kuştan aşırdığımız direnimizle <laughs> arada sırada bu arkadaşları çevirmemiz gerekiyor. Böyle alt üst ediyoruz. Bu birazcık zorlu bir iş. Aslında bu işi eniştenize yaptırsam daha iyi olacak. Ve buranın sürekli nemli olması lazım tabii. O yüzden de normalde suluyoruz ama hazır mevsimi gelmişken, yağmurlar da yağmışken ben bu arkadaşları yağmur suyuyla sulamış bulundum. O kadar güzel kokuyor ki bana bunun kötü kokup kokmadığını soruyorsunuz. Eğer doğru bir kompost olduysa, her şey yolunda. Ay, içinde çok güzel solucanlar da var. Solucanlarım da gelmeye başlamış. Herhangi bir problem yoksa kompostunuz kötü kokmayacak. Bu bir soğuk kompost, sıcak kompost diye bir şey de var. Farklı farklı kompost türleri var. Ben burada soğuk kompost deniyorum. Bir taraftan çalışacağım. Şöyle hafif bunu alt üst etmemiz lazım. Şimdi bir tane eldiven alıp geleyim de size içerisinde yavaş yavaş oluşmaya başlayan bu kompostu yakından göstereyim. Eldivenimi aldım. Yavaş yavaş çözünerek inanılmaz besleyici, güzel bir toprağa dönüşüyor. O kadar güzel kokuyor ki. Görüyor musunuz? Böyle lime lime ayrılıyorlar. İçerisinde tabii çok fazla canlılık var. Ben yaza doğru bununla bahçede yetiştirdiğim sebzelere çok güzel toprak karışımı yapmayı düşünüyorum. Yani o sebzeleri yetiştirirken kullanmayı düşünüyorum. Fidelerimi dikmeden önce açtığım çukurların içerisine bu komposttan koymak niyetindeyim. Bu sene besleme yapmadan kompostla deneyeceğim birkaç tanesini. Bakalım nasıl olacak. Artık yeterince ıslanmış. O yüzden kapağını kapatabiliriz. İçerisine artık başka başka canlılar girmesini istemiyoruz sonuçta. Şimdi devam edelim işimize. Hemen sizi alıp götürüyorum. Kompost kutusunun hemen yanındaki yataktayız. Buraya yeşil soğanlar diktim. Yani böyle anneanneden şeyler aldım. Minik minik soğan başları aldım. Tohumluk, onları diktim. Vallahi yalan olmasın, on gün içerisinde falan bu kadar büyüdüler. Gayet de mutlular bakın. Hiçbir sıkıntıları yok. Şurada da havuçlarım çıkmaya başladı. Şimdi size onları yakından gösterebilmek istiyorum ama dur bakayım burayı bozmadan nasıl yapacağız. Gördünüz mü minik minik yapraklarını, buradan havuçlar çıkacak.
Çiğdemlerim gayet mutlu. Çiğdemlerimle ilgili bir sıkıntım yok. Buradaki çileğim de mutlu. Artık buradaki kadifemiz ölmek üzere. Artık ölsün zaten, yani tohumları falan da saçıldı saçılacağı kadar. Yine de onu buradan çıkarmayacağım. Çünkü aslında bitkilerin bu hallerini de çok <laughs> seviyorum. Yani sadece yeşil, çiçekli ve canlı oldukları değil. Böyle tam döngüyü izleyebildiğimiz kısmı da çok seviyorum. Siz de sağda solda kadife bulursanız böyle buradan alırsınız kafalarından. Bunların içerisinden çıkanlar onun tohumları. Islanmış, şimdi biraz açılmıyor ama şöyle tek elle deneyeyim. Heh. Şu gördükleriniz işte tohum. Bunları böyle bahar aylarında sağa sola serperseniz bunların hepsinden birer kadife çıkar. Burada çok bir şeyimiz yok. Yine burada işte maydanozlarım, kekik, biberiye filan bunların hepsi devam. Şurada güzel bir tane kadifemiz var. Hala şey. Şuradan bir devam edelim. Ay. Kameramız yamuldu. <laughs> Size burada nasturtiumu göstermiştim. Havalar o kadar sıcak gitti ki bu arkadaş bayağı büyüdü. Ama yani hani artık bu saatten sonra çiçek falan açmaz. Yine de vallahi keyfi yerinde. Şimdi asıl problem yaşanan yere gidelim. Lodos'ta kendini yerden yere vuran bir yuka görüyorsunuz. Ben şimdi bunu düzeltirken size de birazcık yukadan bahsedeyim. Önceki gün inanılmaz bir lodos oldu. Tabii aslında ben bunu birazcık buraya dayamıştım. Fakat yine de Lodos'ta kendini kaybetti bu arkadaşımız. Yukayı tutarken dikkatli olursunuz. Çünkü bu dikenleri gözünüze falan batmasın. Agav'da olduğu gibi çok şey bir durum yok. Ama yine de işte dikkatli olun. Böyle birazcık dayamaya çalışabilirsiniz. Özellikle bu havalarda. Burada da bir tane fidem vardı ama bu fidem öldü ya. Burada çok güzel kış tatlısı diye bir bitki vardı. Bunun gövdesi de kurumuş gibi. Bunu bana bir öğretmenim vermişti. Ve maalesef ben onu üç sene sonra öldürmeyi başardım. Yukalarınız dışarıda kalabilir. Herhangi bir problem olmaz. Dur biraz yakına geleyim de öyle konuşayım. Yukaları kış aylarında dışarıda bırakabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamazlar. Ama dediğim gibi böyle çok yoğun rüzgarlarda falan devrilebilen türler olduğu için onları biraz daha destekli bir yere koymak lazım. Açık balkonda rahat rahat kalabilir. Kapalı balkonda da rahatlıkla kalabilir. Yukalar dışarıyı seviyor. Ben yukayı içeriye almaktan hoşlanmıyorum. Çünkü böyle sağa sola yatabiliyor. İşte ışığa gitmek istediği için dışarıda çok daha mutlu olan, daha aydınlık yerlerde daha mutlu olan ve yeşeren bir dostumuz kendisi. Yuka bakımı, yuka problemleri videosu var YouTube kanalında. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz. Bu şekilde bitkilerinizi rüzgara karşı korumak için de dışarıdaki fidanlarınızı bağlamayı düşünebilirsiniz. Balkonda özellikle devrilebilecek saksıları almayı lütfen unutmayın. Sadece bitkilere bir şey olmaz. Allah korusun hani aşağıdan falan geçen birisinin kafasına da düşebilir.
Çok tatsız şeyler yaşanabilir. Özellikle yoğun lodos gibi böyle rüzgarlar olacağı zaman tedbiri elden bırakmamakta fayda var. Dış mekandaki bitkilerimizi de mutlaka dikkatli bir şekilde korumamız lazım. Haftaya muhtemelen kapalı balkondaki bitkilerle alakalı bir video gelecek. Şu anda çok emin değilim. Ama zaten Instagram hesabından size duyurusunu yaparım. Bahçede başka bir durum söz konusu değil. Yani aynı şekilde ortancalar duruyor. Şöyle arkamda görebilirsiniz. Onları budamadım ve budamayı da düşünmüyorum. Ortancalar konusunda tembelliğim devam ediyor. Bir de bahçe videolarıyla alakalı şöyle bir soru geldi. Onu da hemen yanıtlayayım. Biz bu mevsimde ne ekip dikebiliriz onu da söylersen çok güzel olur demişsiniz. Mesela Kasım ayında bahçenizde, balkonunuzda, açık alanda neler ekip dikebilirsiniz? Turp, yeşil soğan, lahana, pırasa, ıspanak. Yani kışın yediğimiz sebzeleri düşünün. Ekim ve Kasım ayları tam böyle bunları çok rahat bir şekilde yetiştirebileceğimiz dönemler. Yine pazı olabilir sanırım. Çok emin değilim. Pazıyı görmüş müydüm listede araştırırken emin olamadım. Bilenler onu da yorumlara yazsın. Kışın yediğimiz sebzeleri rahat rahat Kasım ayında da dikebilirsiniz. Böyle pazarda ya da fide satan yerlerden fide alıp direkt olarak dikebilirsiniz. Tohumla denemeye kalktığınız zaman tohumları biraz daha içeride fide haline getirdikten sonra dışarıya almanızda fayda olabilir. Ama mesela havucu direkt tohumdan attım. Turpu direkt tohumdan attım. Marul zaten tohumdan çıkmıştı. O eski videoda anlatmıştım. Oradaki bir marulum tohuma kaçmıştı ve o tohumlarını saçmış, kendiliğinden çıktı. Geçen gün pazarda gördüm. Tam böyle yeşil soğan sattıkları bir dönem baş soğan falan da satıyorlardı. Pazara giderseniz özellikle orada çok güzel fideler bulabilirsiniz. En azından balkonunuzda, bahçeniz olmasa bile kış yeşilliklerini yetiştirebilirsiniz. Aralık ayı bahçe turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.